Merhaba arkadaşlarım. Bugün 30 Kasım 2024 Cumartesi. Burası Bahçeli Evler'e giden yol. Hava sıcaklığı bugün Balıkesir'de 15 derece ve cumartesi pazarındayım. Merhaba, kolay gelsin. Zeytinler kaç lira acaba?
80 lira abla kilo.
80 lira kilosu. Teşekkür ederim. 80 lira siyah zeytinlerin kilosu. Ceviz kaç lira?
140.
140 lira. Hazır yapılmış zeytinlerimiz 350 lira bidonu siyah.
350 bidon.
Yeşiller de aynı mı?
Aynı.
Yeşiller de aynı.
Ha, iş cevizi var bak.
Geliyorum yavaş yavaş. Fındık gördüm şurada.
Aynen. 150.
150. Yeni mahsul mu eski mahsul mu?
Yeni. Hepsi yeni.
Yeni.
Bak iş cevizi hazır çıkarmış.
Tamam. Evet. Bunun kilosu kaç lira?
Kilo kaç? 150. Bu da 150.
150 lira.
Hazır.
Hangi köy?
Savaştepe.
Savaştepe'den geliyorsunuz. Bol satışınız olsun inşallah.
Sağ ol abla.
25 lira marul. Kolay gelsin.
Sağ olun. 20'ye de var bak.
20 lira turp. Bunlar kaç lira?
20.
Marul. Şu biraz büyükleri 25.
O büyük 25. Evet.
Biraz küçükleri 20. Turp 20. Yeşilliklerimiz 10 lira.
10'ar lira. 15 TL roka.
15 liraya da tere ve roka. Isırgan otu kaç lira?
10 lira.
10 lira. Bol satışınız olsun.
Bitiyor. Bitiyor ama çok güzel işleri. Bak bir tanesini kestim.
Kuru fasulye 150 lira.
İşleri dolu bak zaten belli.
140 lira ceviz. Yine zeytin. 80 lira zeytin. Bu 100 lira. Buradaki zeytinler 100 lira. 20 lira marul, 40 lira ıspanak ve taze. Lahanalar 50 lira. Kolay gelsin efendim, merhabalar. Brokoli kaç lira acaba?
Ha?
Brokoli kaç lira?
60.
60 lira brokoli. 20 lira havuç, pardon turp, 20 lira da kabak. Bol satış diliyorum ben size.
100 lira biber, 10 lira demeti, 20 lira marul, 30 lira turp, tanesi 50 lira kereviz, 35 lira. Kolay gelsin. Ispanak 40 lira pırasa.
Ne kadar kelemler? Tamam. Ne kadar? 70, 80, 60. Bu? 60.
Lahanalar 70 ve 60. Karnabahar kaç lira?
Öndekiler 70, arkadakiler 60.
Büyükler 70, arkadaki şu küçükler de 60. Doğru. Çok teşekkür ederim. İyi satışlar diliyorum. Zeytin bol bu sene maşallah. Kolay gelsin. Merhaba. Kaç lira tereyağı?
Yarım kilo 150.
150 lira. Pekmezler?
250.
Litresi mi 250?
Kilosu.
Tamam. Sapsarı neden bazıları beyaz, bazıları sarı tereyağı?
İnek farkı var.
İnek farkı mı yedikleri yemdi?
Ya yedikleri yem de var, bir de ilkine doğuranlarkileri beyaz oluyor.
Öyle mi? Neredensiniz?
Aslan Tepecik.
Aslan Tepecik. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Güle güle arkadaşlar.
Sağ olun. İyi günler. 25 lira domates. Kolay gelsin. Merhaba. Dut kurusu kaç lira? 100 lira. Şu ne?
O halıçgillerden yemişen onun adı ismi.
Yemişen. Kaç lira onun kilosu?
Onu alacağına 200 lira.
200 lira. Şu kuşburnu biliyorum.
100 lira.
100 lira kuşburnu. Susamın bardağı kaç lira? 30 lira. Bol satışın olsun inşallah. Hoşçakal. Kolay gelsin. 70 lira zeytin. Bu da biraz küçükleri. Yeşil zeytinler de aynı fiyat mı?
Efendim?
Yeşil zeytinler de aynı fiyat mı?
Hayır ablam, 75.
75 lira. Siyah zeytinler.
Sadece şu 5 kasa 70 lira.
Bunlar büyükler 75 lira.
Onlar 75 ablam. Boydan boya 75.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Yeşillikler 75.
Ayva 30 lira. Şu yaprak mı?
Nasıl?
Şu yaprak mı?
Yaprak, yaprak.
Kaç lira öyle?
200.
200. Zeytininiz kaç lira?
150 lira.
150 lira. Ayva da 30 lira. Bol satışın olsun inşallah. Fasulye 70 lira. 1000 lira 5 litresi zeytinyağı. Zeytinyağlarına bakıyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Pekmezler var. 150 lira tarhana.
Bekleyen her zaman ha.
20 lira kabak. 50 lira lahana. 60 lira karnabahar. 50 lira kırmızı lahana. 70 lira brokoli. 50 lira ıspanak. Kolay gelsin.
Vallahi bu bana söyleyeceğim, bu bana kırtasiyene kaldıracağım.
Doğal elma 20 lira. Bir gadiç aşı kestane 100 lira, biraz küçüğü. Biraz büyüğü 150 lira. 200 lira. 250 lira. Ve en büyükleri de 300 lira. Yaprak kaç lira acaba?
140.
140 lira kilosu. Sapsarı güzel duruyor. Cevizler kaç liradır?
Cevizler 150 lira.
150. Badem elde 250 lira.
250.
Badem. Yumurtalar da sizin sanırım. Afiyet olsun.
Komşunum.
Tamam. 70 lira.
Çekil oradan Necdet, yumurtaları çekiyoruz.
Alsın 15 tanesi 70 lira. Gezen tavuk yumurtası 6 lira tanesi. 15 tanesi 70 lira. Gezen tavuk 6 lira. 15 tanesi 80 lira. Biraz küçükleri gezen tavuğun yumurtası 5 lira. Özel seçme yumurtalarda 85 lira. Çok teşekkür ederim. İyi günler. 40 lira ıspanak.
80 lira karnabahar. Kabağın kilosu 20 lira. Ispanak 40 lira. Marul 25 lira. Anamur muz 50 lira. Limon 20 lira. 40 lira mandalina, İzmir Gümüldür. 40 lira armut.
17 tane muzun altısını açmışık. 1,5 tanesi daha duruyor.
Limon 15 lira. 35 lira finike portakal. Çok tatlı. Doğal elma 25. 35 lira. Elma. 35 lira elma. Ayva 25 lira. 30 lira salatalık.
Haydi 2 kilo 50, 2 kilo 50. Haydi yerli muz, yerli muz, yerli muz.
45 lira muz. 35 lira mandalina. Taze biber kilosu 65 lira.
Buyurun abi, buyurun abi, buyurun abi, buyurun abi.
Merhabalar, kolay gelsin efendim.
Ne var efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyidir efendim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim olsun.
Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin.
Hepimiz inşallah, hepimizi.
Amin.
Nasıl satışlar bugün?
Allah bereket versin.
Amin inşallah. Dolma biber 65 lira.
Efendim?
80 lira biber. 65 lira köy biberi. 3 burun.
İnceler 100 lira.
Kapya, ha, kapya biber kaç?
100 lira.
100 lira. Sera artık değil mi bunlar?
Sera, bunlar sera.
Sera.
Hep çoğunluğu sera yani. Hep sera olabilir.
Öyle mi? Evet. 60 lira patlıcan. 100 lira pul biber.
Buyurun, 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 buyurun.
80 lira fasulye, çalı fasulye. Sırık fasulye 100 lira. Salatalık 45 lira. Kabak, yerli kabak 65 lira. Kolay gelsin efendim. İyi satışlarınız olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Havuç 30 lira, domates 40 lira. Kıl biber tatlısı 100 lira. Kolay gelsin.
Yalnız 100 liralık alıyor kızlara. Tamam olur var, her hafta var. Olur. Olur.
Burada çiçekçilerimiz var.
Ayva 20 lira. 30 lira havuç. 20 lira limon. 50 lira kilosu. Orada tanesi 50 liraydı. Burada kilosu 50 lira. Kırmızı havuç, pancar 30 lira. Çeri domates 70 lira. 40 lira domates. 100 lira biber. 50 lira patlıcan, brokoli 60 lira. 15 lira. 50 lira lahana. 20 lira küçükleri. 50 lira. Karnabahar 50 lira brokoli. Kırmızı biber kaç lira acaba? Kırmızı.
Ya satıcıyız ben 20 lira daha almayacağım.
30 lira. Kapya biber 30 lira.
Öyle değil, sen öyle değil. 20 lira daha ver.
Maydanoz 5 lira.
Ben Güney Dağınık, SMA tip 3, rotasyonlu, ölümcül kas hastasıyım. Sizlerden geleceğim destekleri çok ihtiyacım var.
Pırasa 20 lira demet. Bir demeti 20 lira.
Kırmızı pancar 40 lira. Lahana 50 lira tanesi. Pırasa 20 lira, marul 10 lira.
Burası ucuz.
Evet, pırasa ucuzlamış diyorum.
Burası ucuz. <laughs> Öbür taraflar daha pahalı.
Evet, 30-40 liraya.
10 liraya şey yok, marul yok.
Marul yok, doğru söylüyorsunuz. Evet.
Evet.
Burada ucuz. Karnabahar 70 lira. 50 lira kırmızı lahana, 40 lira lahana. Demedi 20 lira. Giysiler var 200 lira. Montlar 150 lira kestane. 150 lira.
Keselim mi?
Kışlık soğan 20 lira.
Evet, bıçakla keselim.
Ispanak 40 lira. 30 lira kilosu pırasanın. 50 lira kereviz. Burada çamaşırcılar. Ah, domates 25 lira burada. 30 lira mandalina. 25 lira turp. 10 lira yeşil soğan demedi. 20 lira marul.
Evet.
10 lira maydanoz. 15 lira soğan. 30 lira ıspanak. 30 lira havuç.
30 lira lahana. Kolay gelsin, merhaba.
Merhaba ablam.
80 lira brokoli, 20 lira
Evet abi, buyur abi.
marul.
Evet.
15 lira yeşil soğan.
Kerem 30.
Kelem 30 lira. Pırasa 30 lira. Yeşillikler 10 lira. 50 lira da ıspanak. 45 lira muz, 20 lira limon. Soğanın 3 kilosu 50 lira. 2,5 kilosu 50 lira. Patates 6 kilo 100 lira. 3 kilo 50 lira. Ceviz 80 lira küçükleri. Biraz büyükleri 140 lira. 140 da en büyüğü de 150 lira cevizi. Kapya biber sera 100 lira, 60 lira yeşil biber, köy biberi. Dolma biber 60 lira.
Haydi abi.
60 lira dolma biber, 100 lira. Kolay gelsin, merhabalar. 100 lira biber, 60 lira kabak, 50 lira salatalık.
Oyalanma, oyalama insanlara, o insanlara oyalama.
40 lira domates.
Yeter mi 2 kilo? Hocam bundan sonra ben sana bağlamayacağım.
Çeri domates 60 lira. Yerli şeker fasulye 100 lira. İzmir fasulye 100 lira. Barbunya gözüküyor 80 lira.
Evet. Evet.
35 lira.
3 kilo 100 liraya.
Muz 40 lira. Mandalina 35 lira.
3 kilo 100 liraya.
Kivi 60 lira.
Mandalin portakal 3 kilo 100.
Ceviz kaç lira acaba?
140 lira anne.
100 lira.
Çok güzel ama ceviz.
Belli. Bol.
Kendin doldurabilirsin bak, çok güzel ceviz.
Çok teşekkür ederim. Bol satışınız olsun. 50 lira lahana. 40 lira pırasa. 80 lira brokoli. 10 lira yeşil biber. 10 lira maydanoz. 15 lira yeşil soğan.
40 lira ıspanak.
Buyurun, buyurun. Al ikisini de.
Yerli 160 lira de.
5 yaptık, 5 kardeş, bacı, 5 yaptık.
Kolay gelsin. 30 lira pırasa, 20 lira turp, 50 lira brokoli, 5 lira <laughs> maydanozu demedi, 20 lira marul, 30 lira pırasa, 10 lira soğan. Patlıcanlar 30 lira.
Haydi buyurun, kuru marulları 20 yaptık, 20.
Tanesi 20 lira. Kerevizi 60 lira brokoli, 15 lira yeşil soğan, 5 lira, evet bu hafta 5 liraya maydanoz. En uygun fiyatta olan maydanoz bu hafta.
Yazın çekmişsin koymuşsun abla bizi.
Efendim
Yazın çekmişsin koymuşsun bizi.
5 lira
İyi bayağı.
dereotu, 70 lira sarmalık, lahana 40 lira, 30 lira tanesi.
Bu çıkmadı mı daha, taze mi çıkıyor ondan mı?
Şeker havuç kırık ama 20 lira.
80 lira yazanlar da var.
Bu fasulye kaç lira acaba?
150.
150 lira.
Badala.
Badalar, evet. Bol satışınız olsun.
Çorap alın 5 liraya çorap, 5 liraya. 5 liraya çorap, 5 liraya.
30 lira ıspanak. Kilosu 50 lira kereviz. Kırmızı pancar 30 lira. 30 lira kocaman turp. Havuç 30 lira.
İşte ben işten güçten kimseyi
60 lira brokoli. Tane 10 lira. 15 lira marul.
Marul 15 liraya, marul 15.
Maydanoz 7,5 lira. Kolay gelsin. Bol satış diliyorum. Kaç lira kabak?
Kabak mı? 25 lira.
25 lira gel. Çok teşekkür ederim. Kabak yemiyoruz biz gerçekten. Teşekkür ederim.
Sana yapayım mı kızım?
Hadi al, alacaksan.
Hemen vardın mı kuru olsun. Gel. Yapıyorum.
Burada da süetler var. 100 lira. 50 lira.
30 Kasım 2024. Artık 2004 yılının son ayına da girmek üzereyiz.
Haydi 150 lira. Abi kestane 150, kebap 150. Kestane 150.
Domates 50 lira, 45 lira, 35 lira, 30 lira, 25 lira,
Abla 20 lira gel. Abla 20 lira gel.
10 lira. Kaç lira pembe domates?
Domatesler 40, size 35 olur.
40, 35 olur. Turplar 20 lira.
Turplar kütür kütür. Adana. Çek turpu çek.
Emeğinize sağlık.
Limonları çek abla bak.
Tamam.
Kilo.
Adana'dan geliyor.
Haydi abla sen ne yapıyorsun bunları?
Limon 20 lira.
Turpta kampanya var yaz altına.
Evet, Turp'ta kampanya var 20 lira. Limon 20 lira. Turpumu aldım ben şurada. Onu elim alayım. Teşekkür ederim Halil. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet güle güle anacığım.
Hoşça kalın. Sağ olun. Evet, Balıkesir Cumartesi Pazarı'ndan hepinize selam ve sevgiler. Bir pazar programının daha sonuna geldik.
Ben buradan alacağım 15-20 liraya.